Futbol dini. İçi boş şeyleri yüceltmenin, boş şeyler peşinde koşmanın tipik bir örneğidir futbol. Evet, insanları boş şeylerle avutup uyutmak, tağutların klasik yöntemidir. Toplumları uyuşturma rolünü futbol üstleniyor. Her biri usta birer illüzyonist olan egemen güçler, futbol ve benzeri eğlencelerle halkı hipnoz ediyorlar. Gözleri bağlanmış, başka bir şeyi görüp düşünemeyen halk sürüleşecek, çoban rolündeki kurtları fark edemeyecektir. Amaç işte bundan ibarettir. Aslında futbol son derece basit bir oyundur. yirmi iki kişinin bir topun peşinde koştuğu son derece basit bir oyun. Futbolda üç direğin arasından topun futbolcular tarafından tepilip de geçirilmesi çok büyük bir olaydır. Her şey bu amaç içindir. Gol olunca sanki dünyalar fethedilmiştir. Gol atan takımın taraftarı adeta cennetle müjdelenmiş gibi sevinerek kendinden geçer. İşler iyi gitmediğinde ise tam tersi bir durum yaşanır. Alt tarafı bir top yüzünden ağlayanları, üzüntüden kahrolan taraftarları görürsünüz. Dünyada o kadar Müslüman zulüm görürken, katledilirken üzülmeyen, ağlamayan birçok insan bir top yüzünden gözyaşı dökmektedir. Maalesef futbol denen bu basit oyun bugün bir din haline gelmiştir. Bunu söylememiz bazıları tarafından abartılı bulunacaktır. Ama bu belgeselde izleyecekleriniz futbolun hastaları tarafından nasıl bir din olarak kabullenildiğini sizlere gösterecektir. Din, yaşam tarzı demektir. İnsan yaşam tarzı olarak neyi benimsemişse işte o artık o kişinin dini olmuştur.
Fenerbahçeli olmayan anlayamaz bunu. Din gibi bir şey bu yani.
E, Galatasaray'ı hayatımızda bir yaşam biçimi olarak belirledik. Ve hani e, yapacağımız her şeyi de ona göre hareket ederek yapıyoruz.
Eğer ki o hafta deplasmana gidilecekse ya da e, bir boyama varsa o hafta bizim bütün işlerimiz, bütün planlarımız bunun doğrultusunda.
Bir yaşam biçimidir benim için. Annem, babam, çoluğum, çocuğum, Türkiye, vatan hepsi e, benim için Beşiktaş'ta toplanmıştır. Benim için Beşiktaş olmazsa hiçbir şey olmaz.
Yaşam biçimi, hayat. Yani bilmiyorum, kelimeler bunu tarif edemeyebiliriz yani. Ancak Bir hayatın olunca artık Fenerbahçe özel okulu bir yaşam tarzı olunca bunu kelimelere sığdıramazsınız ki. Ya ne bileyim, yemek yemek gibi bir şey bu.
Fenerbahçelik de öyle hayat tarzı. Fener yenildi mi üzülüyorsun. Yemek yemiyorsun. O gün işin rast gitmeyecek gibi geliyor sana. Yani o anlatılmaz, yaşayacaksın.
Beşiktaş'ın anlam ifade etmediği bir şey yok ki hayatta. Her şey Beşiktaş'a çıkıyor zaten bütün yollar. Her hayatımızın her dakikasında Beşiktaş vardı. Okul dönemlerinde bile Beşiktaş vardı. Ya bu bir artık hayat tarzı oldu. Beşiktaş'ta yaşamak. Onun için e, ne anlam ifade etmiyor diye sorsak daha kısa yoldan gitmiş oluruz aslında.
Kalır susuz kalır ama asla Galatasaray maçını izlemekten kaçınmayız. Bizim için Galatasaray sonsuz bir aşk. Yani kızdan da öte onun yerine koyabileceğimiz bir aşk demek. Maçları izlerken etrafımdaki hiç kimseyi, en yakın ailemi bile tanımıyorum. Yani kendimi o duyguya kaptırıyorum. Kendi ruhumu bulduğumu düşünüyorum. Yani kendimi tamamen bu formanın içinde hissediyorum.
Benim için Bursaspor'un önemi nefes almak gibi bir şey.
Öyle bir şey ki işte anlatılmaz Fenerbahçe. Fenerbahçe bizim için çok iddialı gelebilir. Yani dünyanın aydınlık, huzurlu tarafını ifade ediyor. Dünya güzel bir yer oluyor Fenerbahçe'yle.
Yani Trabzonspor dediğin zaman bizim burada her şey duruyor, hayat duruyor.
Abicim Beşiktaş demek mesaiden kaçmak demektir. Beşiktaş demek okuldan kaçmak demektir. Beşiktaş demek burayı koklamak demektir. Beşiktaş demek siyah beyaz demektir. Hayat demektir. Her şey demektir. Beşiktaş demek gün boyu, hafta boyu, aylar boyu siyah beyazı düşünmek demektir. Daha ne diyeyim sana? Beşiktaş budur. Beşiktaş siyah beyazdır. Beşiktaş hayattır. Hayat. Beşiktaş budur bu. Beşiktaş anlatılmaz, yaşanır. Beşiktaş yaşanır.
Futbol dünyada, özellikle de Türkiye'de insanları tutsak haline getirmiştir. Dünyada büyük insan topluluklarını bir araya futbol kadar toplayabilen başka bir şey neredeyse yoktur. Sabah akşam toptan başka bir şey konuşmayan, beyinleri uyuşturulmuş insanlara artık neyi nasıl anlatacaksınız? Dünyaya top gözlüklerinin arkasından bakan insan, top oyunundan başka ülkesinde ve dünyada yıkıcı güçlerin hangi oyununu görecek, şeytanın hangi oyun ve hilesini sezecek? Futbol hiçbir zaman sadece futbol değildir. Evet, gerçekten bu oyunun içinde ve çevresinde öyle oyunlar var ki. Meşhurdur. İspanya'yı bin dokuz yüz otuz altıdan bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarına kadar yaklaşık kırk yıl yönetmiş olan diktatör Franco, bu kadar uzun yıllar iktidarda nasıl kaldın diyenlere bu işin sırrını şöyle açıklamıştı. üç F sayesinde. Halkı üç F ile meşgul ettim.
Üç F dediği şeyler futbol, fiesta, femenino. Ayrıca diktatör Franco halkı nasıl uyuttuğunu onları dev beşiklerde salladım diyerek açıklamıştır. Franco'nun dev beşikler dediği şeyler futbol stadyumlarından başka bir şey değildi. Evet, çağdaş tağuti yönetimler halkı müzik, eğlence, futbol ve benzeri şeylerle gütmenin dayanılmaz hafifliğini sergiliyorlar. Bunlara at yarışları ve başına milli kelimesini bile eklemekten çekinmedikleri piyango diye adlandırdıkları her çeşit kumarı da eklemek gerekiyor. Ama bütün bu problemlerden daha fecisinin ve daha etkili olanının top olduğunu da kabul etmek gerekiyor. Tağutlar halkı toptan başka bir şey düşünmeyen top kafalı insanlar haline getirmeye çalışıyorlar ve bunda da oldukça başarılı oluyorlar. Maçlar kimi taraftarlar için o kadar çok önemlidir ki annesi ölse bile aynı gün yine de maçını seyredeceğini söyleyenler bile vardır.
Aynı şey üzüntüyü duyacağım yani. Ben maçta da o üzüntüyü taşıyabilirim kendimde. Evde de oturup annem öldü tamam Allah rahmet eylesin ama maçta da Allah rahmet eylesin deyip maçımı seyredebilirim yani.
Kimi taraftarlarınsa yemek yiyip yememesi futbol maçının sonucuna bağlıdır. Bir anne oğlunun maçın sonucuna göre yemek yediğini şöyle ifade etmektedir.
Derbilerde yemek yemez Murat. İnan ki. Oğlum bir lokmayı hayır. Maç biter. Eğer eğer maç sonuç iyiyse yer. Sonuç kötüyse yemek de yemez.
Kimi taraftarlarsa bazı maçları ne kadar önemli gördüklerini şöyle belirtirler.
Amacımız deplasmana Galatasaray'a oyuncularımızı en iyi şekilde, en yüksek moralle uğurlamak. Çünkü Galatasaray maçı bizim için sezonun en önemli maçıdır. İntikam maçıdır, hırs maçıdır. Galatasaray'ı yendiğimiz zaman iki üç hafta boyunca bütün sıkıntılarımızı unutabiliriz. İşe gitmesek bile olabilir yani.
Allah'a ibadet için kaç kişi toplanabiliyor, bir de maç zamanında stadyum denilen bir tapınakta kaç kişi bir araya geliyor?
Burası Kadıköy, burası Şükrü Saracoğlu Stadı. Fenerbahçe Galatasaray maçını bekliyoruz. Tezahüratlar durmaksızın devam ediyor. Binlerce Fenerbahçeli futbol sever derbinin başlamasını heyecanla bekliyor. Milyonlarca Fenerbahçeli yine ekranları başında, milyonlarca futbol sever bu karşılaşmayı bekliyor. Türkiye'de hayat durmuş durumda.
Stada gidemeyen yüz binlerin, hatta milyonlarınsa televizyonların içine girecekmiş gibi kendilerini kaptırarak maçları izlemelerini görürüz.
Niye izlerim? Ha, evde. Masa vardır önümde. Masaya böyle koyarım böyle kollarımı. İşte ev, de, e, ev sahibi takım sol tarafa olur. İşte Denizli Fenerbahçe mesela. Sağ kolum sol kolum üstünde olur. Böyle izlerim. Fenerbahçe üstün gelecek diye. Öyle doksan dakika kolum ağrır. Dakika yetmiş olur artık omzum çıkacak yerinden olur ama bozmayız pozisyonumuzu orada.
Bu nasıl bir sevgidir, nasıl bir huşudur, nasıl gönül verip bağlılık sergilemedir gibi soruları, ibadet, tapınma kelimeleriyle ancak açıklayabiliriz. Maçta taraftarlar trans hali diyebileceğimiz bir şekilde kendinden geçme, başka bir kimliğe soyunma haline girerler. Hırsızlar futbol hastalarının önemli olarak nitelediği maçları büyük bir fırsat biliyormuş ve en kolay hırsızlıklar derbi denilen maçlarda oluyormuş. Televizyonlarda naklen yayınlanan maç saatlerinde ev halkı kendilerini öyle kaptırıyorlar ki oturdukları odaya hırsız girip ceplerine elini uzatsa farkında olmayacaklar. Yanındaki karısını, çocuğunu maç anında göremeyen adam hırsızı nasıl görecek ki? Ve Allah'ı düşünmek, hayatın anlamı, yaratılış gayesi, cennet, cehennem. Kimsenin umrunda olmuyor. Yani şeytan adlı hırsız böyle bir gafletteki insanın gönlünden öyle önemli şeyleri çaktırmadan çalıyor ki.
Ey insanlar! Şüphesiz ki Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın o aldatıcı şeytan Allah'a karşı sizi aldatmasın.
Milli maçlarda ayrı bir problem. Milli olmayan maçlara ilgi duymayan nice abdestli, namazlı insan bile milli maç olunca yıkılası düzen dediği devletin kutsallarına putperest insanların mantıksızlığıyla sarılabiliyor, namazında ve varsa cihadında tadamadığı heyecanı yaşıyor. İnsanların milli hisleri nasıl galeyana getiriliyor milli maçlarda? Sanki savaş, sanki Allah için cihat var ve kendi takımı hakkı, karşı takım da batılı temsil ediyor. Çocuklar bile oyun oynarken bu kadar kavga etmezler. Ne de olsa oyundur deyip geçerler. Sahi, futbol bir oyundan ibarettir değil mi? Oyundan zevk alanlar da çocuklar ve çocuk akıllılar. Ama oyunu hayatın merkezine almak, kulluk görevlerini unutup oyunu ibadet tapınma haline getirmek gibi feci durumları çocuklukla filan izah etmek mümkün değildir. Bunlar şeytan işi pisliklerdir. İnsanlar alt tarafı bir oyun uğruna birbirlerinden nefret etmektedirler.
Fenerbahçe'den nefret ediyoruz. Fenerbahçe, Fenerbahçe ile bizim aramızdaki en olan en şey nefret. Tabii. Nefretle büyüdük. Tüylerin diken diken Nefretle büyüdük. Yani biz onlardan nefret ediyoruz.
Kimi taraftarlarsa rakiplerini sembolize eden en ufak bir nesneye bile tahammül edememektedirler.
Bunu yanlış koymuşlar ya buraya. Bize bir ton rüzgar yapıyorlar. Fenerbahçe şey duruyor burada. Nasıl olacak?
Nefretle beraber bir futbol kulübü taraftarlığının, özellikle de fanatikliğin ahlaka olumsuz etkileri de görülmektedir. En uysal bir vatandaş tipinin bile maçlarda ağza alınmayacak küfürler ettiğini, karşı takıma ve onun taraftarına bazen de hakemlere karşı ne kadar agresif tutumlar aldığını bilmeyen mi var? Bağnazlık da böyle başlıyor işte. Takımı her ne pahasına olursa olsun tutarak suçu hakeme veya başka şeylere yüklüyor. Küçücük çocuklar bile artık fanatik bir taraftar yapılıyor.
Yaşa yaşa, Fenerbahçe çok yaşa.
Bu yaşlarda Fenerbahçe bilmiyorduk ama biz çocuklarımıza iki yaşında öğrettik Fenerbahçe'yi, değil mi aşkım?
Evet.
En büyük kim?
Fener.
Sarı.
Lacivert.
Şampiyon.
Fener.
Sarı.
Lacivert.
Şampiyon.
Fener. İlk sözümüz Kanarya. Olamazsa mor beyazı bu sene. Hep beraber çıkarız Boztepe'ye. Atlarız. La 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 la.
Hatta bazılarının bu işi iyice abarttığı da olur.
Çok mutluyum, aşırı derecede. Fener'in şampiyonluğuna yetişti.
Yetişti.
Yavrum benim, ah tatlım benim.
Minnacık.
Küçücük minnacık Fenerlim benim.
Bugün futbol hastalığının her çeşit insanı sardığını görmekteyiz. Artık bayanlar da takım tutuyor. Hatta kimi zaman bayanların maç bileti kuyruğunda izdiham bile yaşanmaktadır.
Sinirlerimiz allak bullak oldu. Şu kalabalığı görüyorsunuz, rezalet yani. İstediğimiz iki bilet. Başka bir şey istemiyoruz.
Gerçek Fenerbahçeliler buraya gelsin. Paylaşçı taraftarlar gelmesin. Bizim kadın taraftarlarımızı rezil etmesinler.
Çok öfkeliler çünkü derbiye bilet bulamadılar. Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi kadın ve çocuklara bilet dağıtılacağı açıklanınca sabahın ayazında yola koyuldular. Şükrü Saraçoğlu stadyumu önünde saatlerce beklediler. Ama dağıtılacak bilet sayısı beş yüz otuz, sırada bekleyen taraftar sayısı ise yaklaşık bin beş yüz olunca izdiham kaçınılmazdı. Bazı taraftarlar ezilme tehlikesi geçirdi.
Linç ediyorlar kardeşim. Ya ezileceğiz.
Biletlerin satışa çıkmasıyla tükenmesi bir oldu.
Kişi var evde şu an. Bekliyor, yok, bilet yok. Cuma günden beri bilet bitti dediler, uyku uyumadım. Dün de geldim yok, bugün de geldim yok. Satılmıyor, yok, bulamıyoruz işte. İçeri giremiyorsanız ne yapacağız biz şimdi? Bu, buraya giremedik, buraya da vermediler. Dün geçen hafta da geldim, niye gelmeyeceğim? Sesim kısıldı bağıra bağıra. <laughs> Vallahi ben doğdum doğalı Bursasporluyum, altmış üçlüyüm. Doğduğum zaman kurulmuş.
Kimi bayanlar da alt tarafı bir oyun için artık edep sınırlarını da iyice aşmaktadırlar.
Haydi basın şanlı kanarya, ölümüne şanlı kanarya. Olimpiyata yarı yarıya koyacağız iple cimboma.
Duyuyoruz, kendisine dünürcü gelen bazı kızlar damat adayı rakip takımı tuttuğu için sırf bu gerekçeyle evlenmek istemiyor. Evlerde baba oğul arasında olduğu gibi anne kız arasında da taraftar tartışmaları yaşanıyor.
Fenerbahçe aşk demek, tutku demek, gurur demek, şeref demek, emek demek. Fenerbahçe hayat demek.
Maalesef az önce de gördüğünüz gibi bu hastalık küçük büyük, genç yaşlı, erkek kadın demeden birçok insanı sarmış durumdadır. Açlık hisseden bir bebeği yalancı memeyle ve oyuncakla oyalayan bakıcı gibi gerçek dinden uzaklaştırdıkları ve çocuklaştırıp oyun ve oyuncaklarla meşgul ettikleri vatandaşları yapay dinlerle oyalamak tağut adlı bakıcıların klasik taktikleridir. Futbolun bu konuda çok büyük bir rolü olduğu ortadadır. Taraftarlık şeklindeki aidiyet anlayışı kimlik haline geldi. Artık yeni nesiller elhamdülillah Müslümanım der gibi bir takımın taraftarlığıyla övünmektedir. Kişiler tuttuğu takımın boyasına, rengine girip takımıyla kişiliğini bulmaktadır. Anket yapılsa kendinizi hangi kimlikle tanımlarsınız diye filan takım taraftarı sözü herhalde birinci sırada yer alır.
Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Fenerbahçe ile doğdum, Fenerbahçe ile büyüyorum, Fenerbahçe ile öleceğim.
Her yer sarı lacivert. Odam sarı lacivert, yastıklarım.
Baban da mı Fenerbahçeli?
Babam da Fenerbahçeli, dedem de Fenerbahçeli. Onun dedesi de Fenerbahçeli. E Atatürk de Fenerbahçeli.
Şimdi bir kızla tanıştığında, iş görüşmesine gittiğinde, bir şey almak istediğinde ikinci soru takım oluyor Türkiye'de. Eğer Fenerli ise o iş bile bozuluyor, karıyı bile boşarsın. O derece yani.
Bazı futbol hastaları da evlerinin eşyalarını dahi tuttukları takımın rengine göre seçmektedirler. Hatta daha da ileri gidip evlerinin her tarafını, içini dışını tuttukları takımın amblem ve renkleriyle donatanlar vardır.
Doğduğumuzdan beri olan bir şey. Yani e, en küçük halimizde aldığımız plastik toplarımızdan tutun, bugün giydiğimiz formalara kadar, buraya gelmemize kadar, yani her şeyimiz, kolumuzdaki saate kadar, atkımıza, kıyafetlerimize, evde yediğimiz çatal, kaşık, bıçak, her şeye kadar Galatasaray'ız. Yani renkleri sarı kırmızı görmektir. Galatasaray aşkı budur.
Bizim için dünya siyah beyaz ya. Hani başka gözümüz görmüyor renk.
Allahu Ekber'in futbol diline kafirce tercümesi şeklindeki en büyük filan takım, başka büyük yok sloganı ağızlarda cıvık sakız gibi dolaşmaya devam ediyor. Yenmeye, yenmeye, yenmeye geldik, ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Sen bizim ilahımızsın, sen bizim için her şeysin, biz bu kulübün iyileşmez hastasıyız, bu maçı alacağız başka yolu yok, burası filan stat, buradan çıkış yok. Bu stat filan takım için cehennem, filan takım sana tapıyoruz. Mutluluk iki kale ve bir toptur, bundan başka cennet yoktur. Haftada bir sana tapmaya geliyoruz gibi futbol dini mensuplarınca söylenen sloganlar ve sözler futbol dinine göre normal şeylerken, İslam dinine göre ise küfürdür.
Cehennem dolana kadar Fenerbahçe diyeceğiz. Ve cehennem dolana kadar Aziz Yıldırım.
Az önce bazı taraftarların söylediği cehennem donana kadar Fenerbahçe ve cehennem donana kadar Aziz Yıldırım sözleri futbol dininin insanları ne hale getirdiğini göstermektedir. Futbol dinine kendilerini kaptıranlar, alt tarafı bir top sevdası uğruna hiç düşünmeden cehennemi bile küçümseyici böyle sözler sarf edebilmektedirler. İşte bu örnek durumun vehametini açıkça göstermektedir. Günümüzde futbol evrensel bir dünya dini halini almıştır. Alınıp satılan cinsten baldırı çıplak rahiplerin icra ettikleri ayinler, geleneksel dini törenlerin yerini almıştır artık. Toplumların en saygın ve en kutsal kişileri olarak kabul edilmektedir kulüplerde top oynayanlar. Farklı ülkelerdeki top cambazları bir futbol azizi veya mitolojilerdeki insanüstü varlıklar gibi görülmektedir. Başarıya ve güce tapmanın, sevdiği takımın meşhur oyuncusunu bir ilah gibi görmenin en tipik göstergesi olmuştur futbol. Futbol hastaları yüceltip dünyalara sığdıramadığı futbol yıldızını rüyasında, hayalinde, düşünce ve konuşmasında en kutsal yere koyar. Hele taraftar bir bayansa onunla neleri düşünüp hayal etmektedir. Futbol merakıyla yetiştirilen çocukların hayallerinde bile hep onlar, o futbol kahramancıkları vardır.
Onlar ne terminatördürler ne de biyonik. Destan kahramanı falan da değildirler. Futbolcu, futbolcudur işte, o kadar. üç beş yıl sonra çoğunun ne adları kalır ne esameleri. Unutulur giderler. Bazı taraftarlar hayranlık ölçülerini de aşıp kelimenin tam manasıyla aşık oluyorlar bu star geçinenlere. Onlarla yatıp onlarla kalkıyorlar. Rüyalarını, hülyalarını hep o beyaz atlı prenslerle süslüyorlar. Futbolcunun kirli formasından en değersiz eşyasına kadar saklayan hayranları duyarsınız. Kramponlu kahramancıklar için yaşayanların sayısı az değildir memleketimizde. Hatta uğrunda ölümü göze alanlar bile vardır. En büyük mahareti top tepmek olan bu kahramancıkların. Bunlar futbolu günümüzdeki şekliyle bir din olarak değerlendirmeye yeterlidir. Futbol, manevi boşluğu gerçek dinle doldurup aç gönüllerini ibadetle beslemeyen insanlara uyutucu, uyuşturucu, teskin edici bir din olarak sunulmaktadır. Kutsal olan şeylerle bağlarını kesmiş insanlara büyük bir aşk duygusu verecek modern kutsallar gerekmektedir. İşte bu ihtiyaca cevabı tağuti düzenler ve egemen çevreler futbolda görüp göstermektedir.